Kalplerinizi ıslah etmeye çalışın. Çünkü onun salâh bulması bütün varlığın salaha ermesi sayılır. Bu mevzuda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadis-i şerifini anlatmak yerinde olur. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Ayık olun, insanda bir et parçası vardır. O iyi olunca bütün duygular güzelleşir. O fesada uğrarsa bütün duygular iyiliğini kaybeder. İşte o et parçası kalptir. Bakın, hem zahiri anlamda kalp sağlıklı değilse bütün vücut arızalı olur. Güçlü kuvvetli adam, sporcu adam fakat kalp kapakçıklarında sorun olduğu için pompalayamıyor kanı, yeterli seviyede pompalayamıyor. Adam yürüyemiyor. 50 adım atıyor, duraksıyor, bir dakika dinleniyor. 50 adım atıyor, bir dakika dinleniyor. Çünkü kalp yeterli seviyede kan pompalayamıyor. Pompalayamayınca bütün vücudun iyi olsa bile merkez iyi değil. Yani vücuda enerjiyi sevk eden kalp iyi olmayınca hasta oluyorsun. Fiziki durumda bu kadar önemli ve değerli olan, vücudun merkezi konumunda olan kalp, ruhsal anlamda da manevi anlamda da aynı konumdadır. Kirliyse, pisse, işlediğimiz günahlar sebebiyle bozuksa bütün vücut arızalıdır. El haramı tutar, dil haramı konuşur, küfreder, akıl pis düşünür, hep suizan eder. Vesveseler, onun hakkında zan, bunun hakkında töhmet, iftira, devamlı pislik düşünür. Göz kirli şeylere bakmayı ister. Neden? Bunlar nereden geliyor? Bu pis istekler, alışkanlıklar, haz bağımlılıkları nereden geliyor? Kim bunları pompalıyor? Bu. Bu kalp var ya, kirli. Bunu temizleyemediğin için pis şeylerin peşinde. Pis suyun gelmesini istiyor. Kalp merkezdir kardeşler. Muhammed Aleyhisselam'ın hadisini bize bu yüzden naklediyor imam. Devam etti. Kalbin salâhı, takva, tevekkül ve bütün işlerde ihlâs sahibi olmakla mümkündür. Fesadı ise bunların yokluğu ile olur. Kalp şu bünye kafesinde bir kuş gibidir ve bir şişe içinde saklı inciye benzer. Hazinede gizli, muteber bir meta gibidir. Bakılacak şey kafes değil, içindeki kuştur. İçindeki inciye bakılmalıdır, şişeye değil. Yani kişi evine bir kasa aldığı zaman bu kasayı süs için mi alır? Yoksa içinde çok değerli olan mücevherlerini ve paralarını saklamak için mi alır? Ne için alır? Değerli bir şeyler saklayacak. İçeride bir meta saklayacak. Kasanın alınış şekli bu. Sebebi bu. Şimdi sen kasayı içine hiçbir şey koymamak için, sadece süs olsun diye, orada olsun diye alırsan kasaya mücevherden daha fazla kıymet vermiş olursun. Bu sana hiçbir şey kazandırmaz. Asıl olan mücevherdir, içindeki şeydir. İşte kalp ve içindeki özellik de bunun gibidir.
Ey cemaat! Allah yolunda olun. Salihler böyle yaptı da erdi. Siz Allah yolunda olursanız o da size yardımcı olur. Salih kişiler hak yolda böylece erdiler. Bir an bile ilahi yardım onlardan kesilmedi. Bizi devamlı surette İslam alimlerine bakın, Muhammed Aleyhisselam'a bakın, Kur'an ayetlerine bakın. Bizi devamlı surette salihlerle, sadıklarla beraber olmaya teşvik ediyor. Neden Allah'ımız bizi bazı insanlarla beraber olmamızı istiyor? İttebi'û men lâ yes'elukum ecran ve hum muhtedûn. Tabi olun o kimselere. Men lâ yes'elukum, sizden istemeyenler. Ecran, ücret istemeyenler. Siz o kimse, insanlara tabi olun diyor. Halbuki kendisine tabi etmesi gerekmez mi Allah'ın? Zaten o insanlara tabi olduğunuz zaman bana tabi olmuş olacaksınız diyor Allah Teala. Sizden ücret istemeyen insanlara tabi olun. Ve hum muhtedun. Onlar benim tarafımdan hidayete erdirilmişlerdir. İşin sırrı burada. Bana yönelen kimsenin yoluna uy. Bu başka bir ayettir. Sadıklarla beraber ol. Bu başka bir ayettir. Neden Allah bizi devamlı insanlara sevk ediyor? Sadıklar, salihler. Çünkü bunlar bana erdi. Beni çok zikretti, benim yolumda sabrettiler ve İslam'ı yaymak için gayret gösterdiler, ücret istemediler. Bunlar bana erdi. Siz de kullarım olarak bunlara ererseniz, bunlarla beraber olursanız, onların yolunda giderseniz bana erersiniz. İşin sırrı bu. Çok basit.